Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından İsraf Azalıyor, Üretici Kazanıyor projesi kapsamında iki bin yirmi dört yılında Kumluca'da faaliyete başlayan yaş sebze meyve kurutma ve paketleme tesisleri üreticinin elinde kalan fazla ürünleri israf olmaktan kurtarıyor ve ekonomik değer kazandırıyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütülen bu tesislerimizde otuz iki milyonluk bir yatırım yapılmıştır. Günlük azami olarak iki üç ton ürün kurutma kapasitesine sahip kurutma tesisinde ürünlerimiz dilimlenmesi, kurutulması, paketlenmesi, depolanması sağlanmaktadır. Portakal, limon, greyfurt, ejder meyvesi, elma, ayva gibi çeşitli ürünler kurutulmaktadır. Günlük azami olarak otuz kırk ton ürün paketleme kapasitesine sahip ürün paketleme tesisinde ürünlerin özenle hazırlanıp paketlenerek depolanması ve yurt içi ve yurt dışı pazarlanması, aynı zamanda nakliye sırasında göreceği zarar en aza indirilerek ürünlerin korunması sağlanacaktır.
Türkiye'nin tarımda başkenti olarak adlandırılıyor. İkinci kalite dediğim piyasanın da yavaşladığı zaman da çöpe dökülüyor ya da imha ediliyordu. Bu tesisle beraber bu çöpe dökülen ürünleri katma değer üreterek tekrardan ekonomiye kazandırıyoruz.
Kumluca tarımına değer katan bu tesisler sayesinde üreticinin emekleri artık ziyan olmuyor.
Bu tesiste çok büyük emeği bulan Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.